Köz, patlıcan, domates ve biberden hazırladığım inanılmaz lezzetli sosum hazır. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köz patlıcan, biber ve domatesden nefis bir kahvaltılık sos hazırlıyorum. Bunun için dört kilo patlıcan, altı kilo biber, iki kilo da domates. Sebzeleri güzelce yıkayıp odun ateşinde közledim. Közledikten sonra kesinlikle e, suya değdirmedim, lezzetinin bozulmaması için. Yine böyle imkanı olmayanlar fırında da közleyebilir. Tamamen arzuya kalmış bir durum. Sebzeleri küpler şeklinde küçük küçük doğruyorum. Bu aşamada blenderdan da geçirebilirsiniz. Fakat blenderdan geçirmiyorum. Böyle ağza sebzeleri ayrı ayrı gelmesi için küçük küçük doğruyorum. Sebzelerimi güzelce doğrayıp tencereme aldım. Ortalama on büyük diş sarımsağım vardı. Onları da güzelce dövdüm. iki tane de acı biberim vardı. Onları da ekliyorum aroma vermesi için. Yine damak tadınıza göre artırıp azaltmak tamamen size kalmış. Bir silme yemek kaşığı şöyle kaya tuzu ekliyorum. Şöyle turşulara kullandığımız. Yine damak tadınıza göre artırabilirsiniz. Yaklaşık olarak bir su bardağı yani iki yüz milim zeytinyağı ekliyorum. Şöyle güzelce harmanlayalım. Sosumuzu yaklaşık olarak yarım saat tüm lezzeti birbirine geçene kadar güzelce kaynatalım. Şöyle yarım saat boyunca güzelce kaynadı. Bu aşamada tadına baktım. Biraz sarımsağını arttırdım. Biraz daha tuz ekledim. Yine damak tadınıza göre sarımsak ve tuzla değişiklik yapabilirsiniz. Hemen sıcak sıcak kavanozluyorum. Şöyle açtıktan sonra kötü olmaması için küçük kavanozlara dolduruyorum. Kapağının da iyi bir şekilde vakumlanması için etrafını temizleyelim. Kaynatmış olduğum kapağı sıkı şekilde kapatıyorum. Şöyle kapatırken elinizi yakmayın. Bir havluyla yardım alabilirsiniz. Sıkı şekilde kapatıp hemen ters şekilde şöyle yerleştiriyorum. Soslar hazır. Yaklaşık olarak on beş küçük kavanozum çıktı. Sıcağıyla hemen ters çevirdim. Ağzının vakumlanması için. Bu şekilde hiçbir şekilde bozulmuyor.
Gerçekten çok lezzetli bir sos. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.